Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet, su falı bekleyen sevgili dostlarım, Mayıs ayı için yapacağız yorumlarımızı. Şöyle Mayıs ayına niyet aldım. Aslan Burcu dostlarım için niyet aldım. Ve hemen başlamak istiyorum. Sizleri çok bekletmeden sevgili dostlar. Evet. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak şöyle başlayalım sevgili dostlarım. Benim şu anda düştüğümü düşünenler var diyorsunuz. Şu an düştüğümü, bittiğimi, bir sıkıntı içerisinde e, bocaladığımı düşünenler var. Sevinenler var biliyorum. Bir şeylere böyle seviniyorlar. Olmadı, yapamadı, başaramadı diyerek. İçinizi sanki böyle dolduruyorsunuz sevgili aslanlar. İçinizi dolduruyorsunuz. Evet, bu e, hissiyatınızda haklı mısınız? Haklısınız. Birileri bir şeyler olmadı diye veya siz kötü bir süreçten geçiyorsunuz diye şu anda böyle bir e, bir şeylerden ümitleniyorlar. Böyle maalesef ki maalesef içleri kötü olduğu için böyle bir sevinç içerisindeler. Ama ne olacak biliyor musunuz? Siz kendinizi bir kızgınlık içerisinden bir kere çıkartacaksınız. Evet, ilk zamanlar belki biraz o kırgınlık, kızgınlık, beklemediğiniz insanların beklemediğiniz tavırları, bunları yaşıyor olabilirsiniz. Ama o kızgınlık ve kırgınlık içerisinden çıkacaksınız. Kendi kendinizi tekrar ayağa kalkacaksınız ve o insanlara nasıl, hani nasıl böyle ayağa kalkılıyormuş göstereceksiniz arkadaşlar. Şu anda bazı şeyler böyle etrafınızda, özellikle çevrenizdeki enerjilerden çok bunaldığınızı görüyorum. Bakın, bu yaşadığınız böyle bir durumdan kaynaklanıyor gibi görünüyor. Eğer böyle bir durum yaşamıyorum diyorsanız bile çevre enerjileriniz hiç güzel görünmüyor. Etrafınızdaki insanların enerjilerinde, her, herkes için demiyorum, yanlış anlaşılma olmasın ama zaman zaman e, daha fazla çoğalabiliyor bu negatif etkiler. Böyle kıskançlıklar, işte e, fitneci insanlar, fesat insanlar eviniz etrafında olabilir, sizin etrafınızda olabilir. Bu tarz insanların varlığı artık yeter dediğiniz noktalara getiriyor sizi. Ben bu kadar şeyi, bu kadar e, negatiflikle mücadele edemeyeceğim diyorsunuz belki de ama edeceksiniz. Ve siz o mücadeleyi çok doğru ve yerinde bir şekilde vereceksiniz arkadaşlar. M harfi, E harfi isminde, soy isminde M, E harfi olan arkadaşlarım, kağıtlı, resmi kağıtlı bir haber bekliyorsanız, bir şeyin sonuçlanmasını bekliyorsanız bu geliyor. Burada e, bir ferahlığınız olacak. En azından sonuçlanmasıyla ilgili bir belirsizliğin gitmesiyle alakalı bir ferahlığınız olacak. Evet.
Sevgili Aslan Burcu dostlarım, kafanız karışık biraz. Aklınızdaki kişiyle ilgili kafanız çok karışık. Bakın geçmişle bağlantı verdi bu insanla ilgili. Bu ne demek? Yani bir şeyler olmuş, aranızda bir şeyler yaşanmış, yaşanmışlıklar var. Ve bunun e, burada bir e, kesilme olmuş. Yani bir şeyler böyle durmuş, aranızdaki iletişim kesilmiş, mesafe olmuş. Burada kafanızı karıştıran durum şu arkadaşlar: ben mi yaşadığım şeyi acaba bir tek ben mi hissettim? Yani ben bir rüya mı gördüm? Ben hayal mi gördüm? Benim e, burada bunları beraber yaşadığım bir kişi yok muydu? O kadar bir soğukluk var ki bakın e, aklınızdaki kişiyle alakalı o kadar soğuk bir enerji veriyor ki size. Nasıl olur diyorsunuz, kendiniz de inanamıyorsunuz. Niye böyle, orayı da anlamlandıramıyorsunuz. E, küslüğünüz var, kalbiniz kırık, küskünsünüz. Bir şeyleri belki söyleyemiyorsunuz. Belki karşınızdaki kişiye küstüm diyemiyorsunuz ama o kırgınlığı, kalbinizdeki kırgınlığı ben görebiliyorum arkadaşlar. E, şimdi biraz böyle bu kişinin yaşantısına baktığım zaman ben e, açıkçası çok hızlı değişen, çok hızlı gelişen olayları var kendi hayatında. Hem e, kendi hayatı bu şekilde gelişiyor ama ona bağlı olarak, çünkü onun yapısı böyle. Her şeyi hızlıca, hızlıca değiştirebiliyor. Yani bir anda öyle hissedebiliyor, bir anda böyle yapabiliyor, bir anda farklı bir karar verebiliyor. Siz buna e, yani buna hiç kimse zaten uyum sağlayamaz böyle bir şey. Yani bu kadar hızlı değişen, değişken ruh halinde olan bir insana hiç kimse uyum sağlayamaz. Ve bu yüzden aslında bunu yaşıyorsunuz şu anda. Yani şu anda neden ben bu kişiden böyle bir soğuk enerji alıyorum? Sanki aa, bunları yaşayan ikimiz değildik. Böyle bir düşüncedeyseniz eğer şunu bilin ki bu, bu kişinin hızlı değişken bir hali var, ruh hali var. E, ve böyle gelmiş, sanki böyle gidiyor gibi. Tabii ki e, biraz böyle zamanı bırakacaksınız. Fakat sizin bu kişiyle bir karşılaşmanız olabilir. Böyle tam birinin aradığı, adım attığı bir durumdan ziyade bir karşılaşma, bir tesadüf, bir yerde birbirini görmek, yani bu tarz bir şey olabilir. Veya ortak tanıdıkları, ortak arkadaşlardan haber getirme götürme, hani o tarz şeyler olabilir. İletişimler tekrar başlayabilir. Burada sizin karar vermeniz gereken süreçlerde gelebilir. Ama korkularınız da var. Yani bana tekrar aynı şeyleri yaşatır mı tedirginliğiniz, korkunuz da var. Burada bir karar vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü biraz böyle bir öyle bir böyle yapısı olan bir insan var karşınızda. Tabii ki zorlayıcı bir durum bu. Şimdi bazı imzalar atılıyor, kağıtlar, seyahatler söz konusu. Çalışan arkadaşlarım veya hanesi içerisinde yakını çalışan arkadaşlarım bir takım imzalar, başlangıçlar, ortaklıklar, sözleşmeler, kararlar, bununla ilgili e, gelişmeler olacak Mayıs ayı içerisinde. Sanki bir e, yetenek var, bir yeteneğiniz var. Sizin de olabilir. Bakın ailenizden bir kişi de olabilir. Yetenekler konuşacak diyor. Yetenekler geliştirilecek. Bunlar ileride e, mesleki anlamda bir e, kazanıma dönüştürülebilir. Yani yeteneklerin gelişmesiyle ilgili süreçlere başlanacak, geliştirilmesiyle ilgili. Nedir? Bununla ilgili bir eğitim alınabilir. Bunun üzerinde durulabilir. E, ve e, sizin veya sevdiğiniz bir kişi için geçerli bu durum arkadaşlar. Bir şeyler kazanca dönüşebilir. Daha böyle parlayabilir. Yani neden olmasın? Eğer bir yetenek varsa, yapılabilen bir şey, bir beceri varsa bunun geliştirilmesi, parlaması, güzelleşmesi çok daha güzel olacaktır e, diyorum sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet, nasıl daha iyisini yaparım? Nasıl daha e, iyisi olurum? Bu şurada düşüncelerinizde. Yani sadece iş değil, çalışmayan arkadaşlarım da var. Hani e, eviniz için veya ilişkiniz için veya evliliğiniz için veya sadece kendiniz için diyorsunuz ki nasıl daha iyi olur, nasıl daha iyi olurum, daha iyisi, daha başarılısı, daha hepsinin e, yani dahasını istiyorsunuz hayatınıza. Ve bunun için de e, gerçek bir e, mücadeleniz var. Bunu yapacaksınız. Her geçen dönem biraz daha kendinizi geliştiriyorsunuz. Her geçen dönem daha ışıldıyorsunuz. Daha fazlası oluyor hayatınızda inşallah. Mayıs ayı içerisinde birazcık karışık, karmaşık durumlar varmış gibi hissedebilirsiniz. Yoruluyorum, biraz acaba çekilmem mi lazım, şöyle bir durmam mı lazım diyebilirsiniz. Ama durmayın, çekilmeyin çünkü e, güzel süreçler olacak inşallah. Devamında da size olumlu şeyler getireceğini görebiliyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.